Dostlar herkese hello. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir PES 2024 mobil videosuyla karşınızdayım. O videoya geçmeden önce yukarıdan bir kanala abone olursanız, bir de videoyu beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Hadi gelin yavaştan geçelim. 4-1-2-3 yerine 4-2-1-3'e geçtim. Önceden bir dost 2 OOS ile oynuyordum. Şimdi bir dost, bir gö, bir OOS ile oynuyorum. Böyle olması daha iyi oluyor. Hadi bakalım. Rakip de top çevirme oynuyor.
Hello everybody and welcome to today's match. Turkey against Fenerbahce.
İlk rakip başlıyor top çevirme. Abi benmişim ya. <laughs> En erken golü attım abi. En erken golü. Uf. Sörloth be. Abi yemin ederim şu Sörloth'tan memnun kaldığım kadar hiçbir oyuncudan memnun kalmıyorum. Messi'den bile daha iyi.
The goal scorer for Turkey after 2 minutes is number 13,
Hayır hayır hayır. Uzaklaş uzaklaştır uzaklaştır. Uzaklaştır.
Alex Salas. Alex Salas.
<laughs> İkinciyi attım abi, oha. Uy Sörloth. Abi bu kart var ya, harika bir kart. Yani gücü 93 ama kendi aynı 103 gibi oynuyor. <coughs> Neymar yürü oğlum. Neymar yürü. Tamam tamam, sakin sakin sakin. Çok çok fazla prese gerek yok. Değiştir. Oyunun yönünü değiştir. Tamam. Ona vermedim de hadi neyse öyle olsun. Ya kardeşim bir bırak da adam bir vursun ya topa.
Hayda. Tamam, çek Hernandez defansı. Messi de zor gelir. Yani öyle bir şey yeseydik zaten bilmiyorum ne olurdu. Ya şu abi, şu oyunun verdiği ücretsiz Neymar'lar gerçekten kötü. Hadi hadi hadi. <laughs> Uf, öyle bir gol atsaydık ne iyi olurdu ya. Rakibin morali iyice bozulurdu. Allah kahretsin. Ara topu geçmesin. Double al. Double al. Mbappe tehlikeli. At, at oğlum, at oğlum. Benim dokunmatikte sorun var abi. Tabletin dokunmatiği sıkıntılı. Üstündeki kılıfı yüzünden. Bir ne yani? Ya bir omuz ya. Adam geldi şöyle yaptı ya şöyle. Adam geldi şöyle yaptı. Şimdi bu faul mü oluyor? Lan var ya, Sörloth o topu bir atsaydı. Kontradan bir atsaydı ne iyi olurdu.
2 added minutes has been indicated.
At oğlum, at oğlum direkt Sörloth'a. Hadi Sörloth. Marquinhos kes. Oo, Bellingham'a bak sen. Bellingham'a bak. Messi. Sakin oğlum, sakin. Uy. Kararsız kaldım ya. Allah kahretsin, kararsız kaldım. Keşke direkt vursaydım kaleye.
Ama adamın şeyi çok güzel. Hani ara pastan adam yemiyor kolay kolay. Mesela o konuda adam yiğidi öldür hakkını yeme. Yani adam iyi oynuyor. Gerçekten iyi oynuyor o konuda.
The attendance for this match was 70,987.
Dön abi dön, kaleye dön. Gerekirse kaleye dön. Kanka böyle de kaleye dön demedik ya. Uf. Yani orada topu alıp gitse net bir tane yerdik. Şimdi bu kardeşimiz full hücuma çektiyse biz de full hücuma çekelim. Ama böyle olur. Uf, abi Sörloth sen neymişsin ya? Abi nasıl 93 bu kartın gücü ya? Bu kartın gücü var ya, en az 103 olması lazım. 93 ama aynı 103 gibi. Yemin ediyorum sana 103 gibi oynuyor adam ya. Hayır yedik yedik yedik, Allah kahretsin. Tamam dön abi kaleciye. Oyunu durdur hoca. Bir değişiklik yapalım. Uf. Güzeldi ya. Demek ki Messi ile doğrudan direkt vuracağız abi. Messi plase atmıyor bu kartı. Şimdi ne alınabilir? Palmer. Palmer'i OS'ye çektik. Göğe David Beckham'ı çektik. Sağ açık Salah. Romario yüksekteyse alamam. Neyse Romario kal. Neyse Romario'yu alalım. Tamam. Sola da Elmas'ı aldım. Dur. Bir değişiklik daha yapar mıyız? Beckenbauer aldım abi. Yok alamıyoruz. Tamam. 3, 4, 5. Zaten 5 değişiklik. Tamam. Değişik. Şeytan kulağına kurşun, bayağı iyi oynuyoruz.
Substitution for Turkey, number 21, Maradona. Number 22, Kroos. Number Number 19, Messi. Number 13, Sterling. Number 8, Neymar.
Oy Salah. Ayağım vurdum Sefa'ya. Uf. Abi sen nasıl oynuyorsun Salah? Ulan var ya, yedek kadroyu aldım ya. Hemen kendini göstermek için nasıl oynuyorsun? Helal olsun vallahi. Bayağı iyiydi ya. Güzel.
The goal scorer for Turkey after 78 minutes is number 15, Mohamed Salah.
Güzel abi, gayet güzel. Yedik. Bunu zaten net yedik yani. Bunu net yedik. Yani bu belli. Orada Levan kaçtıysa Levan tutamazsın. Hoca faul. Kanka sakin ya. Herkesi yıktın geçtin. Uf.
6 added minutes has been indicated.
Artı 6 verdi ya. Güzel. 4 tane attık. Helal olsun be. Abi Sörloth harika bir kart. Gerçekten bu Sörloth'u ne yapın ne edin çıkartın. <coughs> 93 değil. Adam hakikaten 103 gibi oynuyor. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Security staff to pitch block.
Hoşça kalın.